Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama evet görebiliyorsunuz. Okey. Evet arkadaşlar, Minecraft, Minecraft oynuyoruz ama nereden çıktı? Arkadaşlar ben biraz geliştim bu arada, İngiliz şeyini de kaldırdım. Ayarladım yani üç beş bir şey. Bu arada o oyunun sesini de açalım. Ben ha bir tane bir şey oynuyorduk. E, hardcore'da kalmıştık. Çok istediniz arkadaşlar. Ben de istediğiniz için e, oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Yani çok istediniz. Ben de yani sizin hatırınıza girdim oyuna. Biraz oynadıktan sonra video atayım dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en son nerede kalmıştık? E, evimizi falan yapmıştık arkadaşlar. Ve demiştim ki arkadaşlar e, e, taş falan kazacaktık. O yüzden aa benim şey de gitmiş bu arada. Şuna kılıcımızı koyalım arkadaşlar. Şimdi biraz maden, biz madende, Steve madende yorulduğu için arkadaşlar. Steve değil bu, kapibara abi. Kapibara, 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 kapibara. Arkadaşlar şu an e, güncelleme gel, gel önceden de gelmişti. bir yirmi mi ne çıktı arkadaşlar? bir yirmi bir pardon. bir yirmi bir çok güzel arkadaşlar. Şu an bir on dokuzuncu ki oyunumu oynuyorum şu an. bir on dokuzda bunu yayınladım. İlk gösterim vardı. Bunun bir şeyi. Arkadaşlar taş niye kazıyorum? Taşla eşyalar yapmak için yani. Hem biz kask falan da yapalım. Deri şey bot da yapalım. Bakayım bir üstümüze. Bakın. Kapibara, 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 kapibara. Ay, kömür alalım arkadaşlar. Kömür de lazım oluyor bu oyunda bayağı. Allah! Oğlum, tekrar doğma olsa var ya oyunda var ya. Ne ne fazla mutlu olurum biliyor musunuz? Bir tane kömür bulduk ama biz kömür bulacaktık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Nerede? O kömür, gördüğümüz kömürler neredeydi? Neredeydi? Buraya girmiştik geçen bölüm. Evet, buradaydık geçen bölüm. Bayağı bir e, şey istemişsiniz arkadaşlar. Ben de istediğiniz için hemen e, videoya girdim, yani giriş yaptım. Çekecektim de video iptal oldu bir şekilde. <laughs> Ama bilmiyorum, videoyu sildim en son.
Unuttum yani video arkadaşlar daha doğrusu. Hatta orada da bir tane şeyimiz vardı. Bir tane maden vardı orada da ve burası su dolmuş. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi bunları şimdi ilk önce bir chest'imize koyalım abi. Koyalım. Hatta bir altmış dörtümüz oldu arkadaşlar şimdi. Biraz da profesyonelleştim. Evet bu arada arkadaşlar şey yapacağız. Köpek bulursak e, köpek besleyeceğiz yani. Daha doğrusu. Bu arada kılıcı alalım. Hayvan falan öldürürüz. Etini falan alırız. Şimdi ne yapacağımı şimdi bilmiyorum arkadaşlar da. Bir, bir saniye ben bir obuzine bakayım. Tamam şu an kaydediyor arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmediğim için de ne yapacağımı bilmiyorum. Yani şimdilik. Yani bakayım bir kayıtta mı? Tamam kayıttayız. Arkadaşlar şey olmadı. Şu an çok güzeliz. Şu an envanter bok götürüyor. Yani chest. Biz yanına bir tane daha şey chest yapacağız. O yüzden. Hatta bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Biz hem odun çok işe yaradığı için hemen şöyle alalım. İkisini de alalım. Tamam. Çıkardı. Arkadaşlar hatta zırh yapacağız. Bakın şu deri zırhtan. Bir tane şöyle bir dört beş altı yedi sekiz sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on beş on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi üç tane deri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. yirmi üç tane. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapma zamanı? Şey, ana arkadaşlar. Bakın. Bakın normalde bunlar atlıyormuş. Ben onu görmediğim için yapamamışım. Sanmıyorum yani hayvan falan öldürürse şimdi. Peki dur, hızlanma karakter. Hızlanma kapibara. Alt tarafı bir hayvan gördüm de arkadaşlar ben geçen gün evi kaybediyordum bu arada. <laughs> Zordu.
Ya kaybedilecek bir şey yok da çok fazla koşmayalım. Tamam. Derisini de alalım. Üç tane derimiz oldu da biz böyle böyle zor kazanırız. Bak, bak gördünüz mü? Hasar aldı. Üç. Üç tane. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü ne yaptım az önce? Özel güç kullandım. Evet, öldürdük bunu da. Dört tane şimdilik ayakkabımız oldu arkadaşlar. Ayakkabıyla ilk önce idarelik bir şey yaparız. Ondan sonra tamamını doldururuz. Bu arada şeyimiz azalmış. Çok fazla koştuğumuz için. Neydi? Ee, şey açlıklarımız düşmüş. Ne yaparız arkadaşlar bu bölüm? E, gezeriz, tozarız. Allah çok iyi olur bence. Ha, bakın tohum da bulduk. Bahçe yapabiliriz mesela. Yani odun ka- kasıp odun kasıp bahçe yapabiliriz mesela. Şuraya bir bahçelik alan yapabiliriz yani. Oradan besinlerimizi alırız. Mis gibi olur valla. Ben çimen toplarım. Ha, bugün bir sürü şey yapabiliriz arkadaşlar. Uzun bir video olacak. Çünkü Minecraft videosu uzun bir videodur. Evet, ben şunu alayım da şey yapacağız. Tam yemeğimizi koyalım. Biraz da yemek pişirmek istiyorum arkadaşlar. Yani artık, artık yanımızda yemek barındıracağız arkadaşlar. Şu anlık altı tane. Bunu biriktirsek mi diye düşünüyorum da yok ya. Biz bir kendimizi koruyalım ayaktan. Hatta şey de yapabiliyormuşuz. Kas, kas yapalım. Bu. Bakın arkadaşlar. altı tane ama bu altı. Yani tamamını gidiyor. Bu dört tane. Bunu alabiliriz. Yaptık gitti arkadaşlar. Hemen hemen şöyle giydim arkadaşlar. Ve artık zırhımız oldu arkadaşlar. Hatta ben ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kasarım gelişirim. Aynen, tamam tamam. Ben kasarım gelişirim yani şeyleri alırım yaparım. Şeyleri yaparım. Peki beş. Ya üç tane yeterli yani.
Şöyle altı, beş, dört. Zaten bir kömür bile iki tane yakabiliyor arkadaşlar. Düşünün. Ne yaptım lan ben? Almayı unuttum bunları. Şimdi evet dediğim gibi bakın şunu yapacağız. Çapa yapacağız. Bu bölüm. Yani bayağı bir uzun olacak yani bu bölümümüz. Ve ben buraya niye girdim? Hop. Ciğerim. Babasız yavrum. Allah yapıyoruz. Minecraft ananın. Bak abi cam bardak işte. Cam bardak benim katilim olacak. Geçen gün şöyle bir yaptım, bir yere düştü. <laughs> Arkadaşlar oyuncunun yanında tabii ki de cam bardak olmamalı. Oğlum korktum lan. Şey yürüyor. Keçi yürüyor, ondan korktum. <laughs> Bakın. Gördünüz mü? Ee, bir şey, üç tane yaptık bile. Şimdi yiyeceğiz bunları. Bu arada şey görürsem bu arada var. Tabi görmeyiz de hani korkarım. Bayağı bir korkarım hatta. Gece oluyor. Gece oluyor, hemen uyuyalım. Kapibara, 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 kapibara. Kapibara. Arkadaşlar bu arada bir iki üç komut da öğrendim. Gece komutu falan. Onlarla idare ederiz. Yani bir içerik üç dört beş tane içerik çekeriz yani. Onlarla idare edelim. Allah Allah. Böyle yapma işte ya. Gene aynısı oluyor ama gene. Tamam. Buraya yaptık. Ondan sonra öbür bölüm ne yaparız arkadaşlar? Öbür bölüm e, şey şey yaparım ben. Biraz koşalım arkadaşlar ha. Hard mode oynuyor sonuçta. Peşimizden canavar gelecek. Şeyi öldüreceğiz arkadaşlar. Öldürebilirsek tabii. O bizi öldürürse G G Experiment. Evet. Ben neden buraya girdim? Evet şimdi taş lazım, tamam mı? Hatta ilk önce şöyle bir şeyimizi yapalım. Tamam. Bunu koy. Bunu da şöyle yapalım. kırk. Ee, şimdi Bir, de, bir tane yapalım ya. Hoppa bak bir sürü açıldı şimdiden. Ama biz bunu yapacağız. Şimdi. Tamam, hepsini yaptık. Şimdi bunları chest'imize koyalım. Hatta bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Ve artık chest'imiz de... Bundan da uğraşmazsın be dayı. Hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Onu da ileriki bölümlerde yaparız. Yani bir bölüm yani. Bir bölüm sonra farklı bir chest yapacağım. Yani tohumları, tohumları, çöpleri falan böyle evimizi genişleteceğiz. Yani daha kullanışlı bir hale getireceğiz. Bu arada envanterimizdekilerini de koyalım. Odun çok işe yarar abi. Taş da gitsin. Şey gitsin. Yemek kalırsın bir tane. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Tabii. Şöyle. Ee, şey bir tane saldıran şey hani geceleri oluyor ya. Biraz da tohum. Aynen tohum. Tohum alacağım. Abi. Biz su. Ya o işte de ben tamam ya, sizin için arkadaşlar. Bir şeyler deneyeceğiz vallahi. Tamam, hepsini yaptık. Biraz da şu tohumdan alalım. Ondan sonra tekrar düzenleyelim envanterimizi, yani şeyimiz, chest'imizi. Allah'a şimdi. Ben böyle hemen şunu da yaptım mı? Bakın. Neden bunu aldım yanıma? Uzağa da fazla koymak istemiyorum hani kaybederiz diye de. Bir dakika dur. Düzelt abi şurayı. Hı.
Bak şimdi. Buraları okey. Şimdi buraya abi bak. Bak şurayı da kazalım. Buranın mantığını biliyorum da. Çok işimiz var arkadaşlar şu an. altı beş. Ne yapsak abi? Bir şey deneyeceğim. Aynen tamam, aklıma geldi bir şeyler. Valla Roblox oyuncusu olduğum için hep zıplıyorum ha. Çatır çatır buluyoruz ha. Elimize kırarız bunu toprağı. Vallahi yanımızdaki toprakları kırmak istemezdim ama. Ya bu kadar toprak yeter herhalde. Bir kürek daha yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, hem tohum da kasmış oluyoruz hem de şey yapmış oluyoruz. Bakın sekiz tane tohumumuz oldu vallahi. Biz geçiniriz böyle ha bunlarla. Ha. Şimdi burada biraz e, aceleci davranacağım. Şimdi hızlı olalım. Tamam, girsin girsin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunları düzelteceğizdir. Düzelteceğiz abi, bana güvenin. Heh tamam. Buraya da koyalım toprakları. Ondan sonra yani küçük bir tarla yapacağım arkadaşlar. Yani abartılacak bir şekilde değil de. Evet şu an arkadaşlar olması gerekiyor yani. Vay, bakın ıslanıyor, bak gördünüz mü? Taktik işe yaradı. Taktik işe yaradı. Bunu böyle kırdığımızda sen... Aynen tamam. O, o topraklar bile işimize dönmüştü arkadaşlar. Tamam. Artık yani bir iki üç güne bunlar olur. Ha bu arada biraz daha genişletmek istiyorum. Aynen biraz daha genişlettireceğim. Yani şöyle bir şey olur inşallah. Şimdi buraya da toprağımızı koyalım.
Buraya da şeyimizi, çağrımızı. Arkadaşlar gördünüz mü? Her bir şekilde bunları da zıplamamak lazım. Yani artık özenle bözenle. Şimdi bakın, bakın büyümeye başladılar, gördünüz mü? Şimdi bunu bekle, ilk önce tohum koyalım. Yok öyle bir yani. Şimdi kaka çekirdekleri diye bir şey. Ama bu koyulmuyor herhalde. Aa, o zaman bakın. Aa, şimdi altlardan da vermek istiyorum. Oh, mis gibi bizim şeyimiz şimdi altlardan falan gelir şöyle. Şöyle etrafını sarsın bunların. Vallahi büyüyorlar artık bunlar. Aa, buralara koymamışız, tamam. Yaparız bir ya. Burası fazla büyüyemese de. Ya zaten oradaki hiçbir şey yoktu. Ama gene de oraya hadi koyalım. Vallahi kazmanın içinden geçtik bugün. Evet. Şimdi bunlar büyüyecek de şunu alalım. Çok uyumsuzluk verdi. Evet, tarlamızda oldu. Bu arada tarlamız ıssız. Ama ben bunu büyüteceğim tabii. Çünkü yanımızda su var. Yani sulu oldu. İçeri biraz su girsin ondan sonra. Vallahi mis gibi oldu arkadaşlar şeyimizde, tarlamızda. Mis gibi oldu. O bir iki üç güne büyür yani. Vallahi Minecraft günü olarak. Başka ne yapsak ki? Yani video bitirsem mi acaba? Video bitirelim. Tamam. Ayarlara gir hemen. Ondan sonra görüntü ayarları. Aa, tam ekran yapıp yapmıyormuşum da. Tamam, böyle yapalım biz. Tam ekran bekle. Bekle. Tam ekran olsun. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bekle, kaydedelim. Önce. Allah'ım nasıl titriyor bu ne?
Bitti. Kaydet ve ana menüye basarak dünyamız kaydedilsin. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonu. Bekle ya, karakter ayarlayabiliyormuşuz ama gerek yok. Ben bir sonraki videoda ayarlarım belki. Kapibara, kapibara. <laughs> Evet arkadaşlar, bence bayağı bir rahatladım valla. Bakın bir aa bir yirmi bir. Hatta bir yirmi bir çıkmamış. Allah'ım ay. Koltuk titriyor, dışarı titriyor, her yer titriyor. İnternetten ne, ne istiyorlar bu? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Bye bye.